Herkese selamlar arkadaşlar. Gece işimiz bitti. Şimdi molamın bitmesini bekliyorum. 30 dakikalık molamın bitmesini bekliyorum. 3-5 dakika falan kaldı. O arada ben de dedim video çekeyim. Neredeyim? Salzburg'dayım. Bugün ekstra başka bir işim var. İlaç fabrikasına gideceğim. İlaç fabrikasından ilaç alacağım. O ilaç fabrikasında normalde çekim yasak ama çaktırmadan çekmeye çalışacağım. Nasıl yükleniyor? Nasıl bir korumaya alıyorlar? Kaç derece olması lazım? Thermo King'in onları falan anlatacağım size. Birazdan yola çıkacağım. Yolda yine yol manzaralarını çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, molamız doldu. Şimdi yola çıkalım. Hadi bismillah diyelim. Hadi bismillah. Şu telefonu da teybe bağlayalım. Okey. Hadi bismillah. Salzburg'dayım arkadaşlar. Salzburg'da Zell am See'deyim. Baya güzel bir yer. Buralar da yemyeşil. 6. ayda memlekete gelmiştim. Baya güzel yorumlar aldım. Tabii her zaman da güzel yorumlar gelmiyor. Değişik değişik yazanlar da olmuş. Sıkıntı da değil. İnşallah bir dahaki seneye tekrardan memlekete giderken aynı şekilde zevkli gider gelirim. Aynı şekilde güzel videolar çekerim. Çünkü sonuçta anı olacak. Benim için de anı olacak yani onlar. İlerleyen yıllarda güzelce ne belki de çocuklarıma bakabileceğim bir video olacak. Burası Zell am See'nin sanayi bölgesi gibi bir şey düşünün. Alışveriş yerleri falan da var. İşte iş yerleri, inşaat iş yerleri de var. Burayı yeni yapmışlar. Uzun zamandır da gelmiyordum ben bu yolu. Silo, silo. Şu önde beton tozu falan taşıyan tır var. Bunlara silo diyorlar. Ben silo diye okuyordum bunları ilk başta. Meğersem o silo o toz falanmış artık. Şimdi saat 6'yı 11 geçiyor. Yavaş yavaş millet de yola çıkmaya başlıyor. Dikkatli olmak lazım.
Bu arada buralarda da Türk takımları var. Ne bileyim Beşiktaş olsun, Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun. Şu an bunlardan haberim var benim. Tabii başka öbür takımlar da kesin vardır. Ama takip etmediğim için bilmiyorum. Mesela ben Galatasaraylıyım. Galatasaray'ın kamp yaptığı yere gitmek istiyorum ama işlerim ona izin vermiyor. Nasıl izin vermiyor? Yani işlerimin saatlerinden dolayı Graz'da çünkü Galatasaray. Graz'da bana hemen hemen 3,5 saat, 3,5-4 saat uzaklıkta. Yani şimdi antrenman saatlerini de net bilmiyorum ama izinli olmam gerekiyor. Bakalım. Ama Beşiktaş benim olduğum bölgede. Beşiktaş'ınkine gitme şansım olabilir. Ama Beşiktaş'ta olmadığım için onun da şu anda peşinden koşamam. Tabii giden arkadaşlarımız var. Şimdi tünele giriyoruz. Böyle tünelden bir devam edelim. Bu arada Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe hepsi de bir. Tabii diğer kulüpler de aynı şekilde bir Avrupa'da benim için. Şimdiden Avrupa'da mücadele edecek bütün takımlara başarılar diliyorum. İnşallah ülke puanımızı tekrardan yükseltiriz. Daha fazla takımla Avrupa liglerine gideriz. Yine şampiyonluklar veyahut da yarı finaller, çeyrek finaller de görmek nasip eyler Allah'ım bizlere. Bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz. Bu arada bazen konuşmadan da yolu çekebilirim. Bu da nedir? En azından bu bölgenin nasıl bir şey olduğunu, hani ne bileyim bu tarafa gelip tatil yapmak isteyen, ne bileyim gezmek isteyen veyahut da yolculuk yapmak isteyenler için de güzel görüntüler de çekmek istiyorum. O yüzden yoldan görüntülerle sizi tekrardan ilerleyen saniyelerde baş başa bırakacağım. Şurası da süt fabrikası. Buradan da gelip alıyoruz malzeme bazen. Şu dağların uzantısını görebiliyor musunuz? Böyle başlıyor gidiyor. Hiç biteri yok.
Şuraya bakın arkadaşlar ya. Şu manzaraya bakın ya. Vallahi süper bir yer. Evet arkadaşlar. Biraz önce benzinlikte durdum. Kahve aldım kendime. Şurada bir su akıyor. Burası benim çok hoşuma gidiyor. Size de göstermek istiyorum. Bismillah. İnşallah güzel bir görüntü vardır. Sizinle de onu paylaşmak istiyorum. Vallahi otobüs durağının yerine çektik ama bayağı eski bir bina burası da. Manzaramız şu şekilde. Bazen geliyorum burada duruyorum. Yani şu suyun sesi bile beni şey yapıyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Harika ya. Gerçekten harika. Böyle de şöyle yukarıdan geliyor. Şöyle taşların arasından aka aka geliyor. Biz de işte kahvemizi içiyoruz burada. Size iyi seyirler diliyorum. Manzara eşliğinde ben de kahvemi içmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ilaç fabrikasına geldik. Sandoz Novartis Bas diye geçiyor. Ama biz Sandoz tarafından alacağız. Aa, bunları da yeni yapmışlar. İki tane tümsek yapmışlar. Tam yaya geçidin orası. Oo, bayağı da sert. Ha, bu arada Thermo King'in 18 derece olması lazım en düşük. Onu çalıştırmayı unuttum ama hemen hemen böyle 15-16 derecelerdedir. Şimdi zaten başvuru yaparken kenarda duracağım. Oradan hemen bir bakarım. Eğer daha düşükse hemen 2 dakikada zaten ikisini beraber Thermo King'in içindeki iki tane şeyi açtıktan sonra yani 5 dakika içinde 18 derece olur diye düşünüyorum. Çünkü adamlar yüklerken hem benden kağıtları istiyorlar hem de Thermo King'in kağıdını çıkartmamı istiyorlar. Yani görmek istiyorlar kaç derece olduğunu. Bayağı büyük bir fabrika arkadaşlar. Yani genelde zaten ilaç fabrikaları büyük oluyor. Türkiye'dekiler de aynı şekilde. Evet, bakalım yer var mı burada? İnşaat çalışmaları da var. Yeri de daha da büyütüyorlar herhalde. Oo, ben burada nereye gireceğim ya? Nereye park edeceğim ben bunu? Şuraya araya park edebilecek miyim ya? Bakayım, girmeye çalışacağım şuraya. Çok da dar oldu. Hadi bakalım, iki tane arabanın arasına gireceğiz. Girebilirsek tabii.
Girdik, sadece biraz sol yapacağız, biraz sağ yapacağız. Geri tekrardan geleceğiz. Yapacak bir şey yok ya. Evet, şurası çünkü biraz şey oldu, düzeltelim. Hemen geri geride yerimizi de bulalım. Evet, hem inelim, derecemizi kontrol edelim. Ondan sonra da başvurumuzu yapalım. Bakalım yanındaki araba gidiyor mu? Yok. Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Derecemiz ne diye gözüküyor. Yandaki araba da çalıştı ama. Buradan içeri gireceğiz. Artık bakalım. Şu çıksın da. Bu da çıktı. Şuradan hemen derecelerimize bakalım. Kapalı diyor. Biri açalım. İkiyi de açalım. Hemen yükseltelim. Bir taraf 16 dereceymiş. Biz 19 yapalım. 2. Birinciye gelelim. Birinci de 13'teymiş. Hemen burayı da 19 yapalım. Hemen kapatalım. Ben zaten başvuruyu yapana kadar bu herhalde 18-19'u bulur. Evet arkadaşlar, ben bir başvuruyu yapayım. Tekrardan görüşürüz. İçeri girerken çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, başvuruyu yaptık. Şimdi içeriye geçiş yapacağız. Tabii bize kapıyı açarlarsa. Evet, kapıyı da açtılar. Umleitung var. Ya Umleitung dediğin inşaat var. Mecbur arkadan çeviriyorlar, döndürüyorlar bizi. Normalde şuradan gidiyorduk. Şimdi buradan böyle gideceğiz. Neredeydi? 133. İki sokak öbür taraftaydı. Hadi bakalım.
Acaba yasak mı video çekmek? Normalde yasak olması lazım ama bilemedim şimdi. İlaç fabrikasının içindeyiz. Nereden? Buradan soldan gideceğiz. Bir ara şu karşı taraftan da almıştım bir şeyler. Şimdi bakalım. Adam bir gidebilirse, görebilirse. Buradan yolu çevirmişler. Evet. Direktmen. Ha, orada sadece ortada bir çevirme var. O yüzden bizi buraya almışlar. Evet, şu arka sokağa gireceğiz ama arabalara da dikkat etmemiz lazım. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Buradan böyle geçiş yapacağım da bu adam niye burada yolun ortasında duruyor? Kenara. Çekil bir kenara ya. Çekil bir kenara dayı ya. Oo, burası süpermiş. Şuradan hemen bir şey yapayım. Çevireyim şuradan arabayı. Geri geri şu arkada rampa. Gireyim şimdi dışarı çıkarken GoPro'yu mecbur arabada bırakmalıyım.
Neyse arkadaşlar, şimdi cep telefonu elime alacağım. İçeride bakalım çekebilirsem çekeceğim. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilaçları şimdi yükledik. Yola çıktık. Bu ilaçlar 7 tane palet var. Bir Hollanda'ya gidecek. Bir de Japonya sanırsam. Çünkü öyle okudum, yanlış okumadıysam. Ben bunu şimdi başka bir tane transport firmasına götüreceğim. O transport firması da bunu alacak uçakla. Çünkü bunlar gümrük malı. Uçakla alacak, gönderecek. Artık içinde ne var onu da bilmiyorum tabii ki. Sağ serbest, solda Mercedes diyeceğim ama. Sağ serbest, solda Golf. Golf 5 mi? Evet. Yolumuza çıktık. Hadi bismillah. Şimdi transportçuya doğru gidiyoruz. Varış noktamıza gelmek üzereyiz. Hall in Tirol diye geçiyor burası. Yani Innsbruck'un hemen bitişiği. Innsbruck'a bağlı bir kasaba, öyle söyleyeyim. Aşağıdan su gidiyor, görebiliyor musunuz? Şuradan da bakalım. Evet. Gebrüder Weiss yolu şurada ortalayalım. Aramıza kimse gelip girmesin. Buradan içeri gireceğiz. Burada 5 dakikalık bir işim var zaten, hemen 2 dakikada indirirler. Hemen biz geliyoruz, kapıyı da hemen açtılar. Teşekkür ediyoruz. Burası arkadaşlar, burası da yani Gebrüder Weiss diye geçiyor ama içinde değişik değişik firmalar da var. Mesela burada Volkswagen arabaları da herhalde export mu yapıyorlar onu tam net bilmiyorum ama arabaları yükleyip alıp götürüyorlar. Her yerden gelen arabalar var. Malzeme getirenler buraya indiriyorlar. Buradan sonra da öbür arabalar alıyor, götürüyor, devam ediyor. Yani havadan var, Karadan var. Gördüğünüz gibi trenle de var. Burada şeyleri indiriyorlar, konteynerleri yüklüyorlar, öyle götürüyorlar. Bu transport işi çok geniş bir şeye sahip. Her türlü taşımacılık var. Gördüğünüz gibi burada da işte elektrikli arabalarda herhalde bunlar. Neydi tam unuttum. Taygo muydu? Yok. Değildi herhalde. Şu amcam da bize bir yol versin. Şuradan geçelim. Burada bu firmada da bayağı Türkler çalışıyor. Evet arkadaşlar, ben şu arka tarafa indireceğim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videonun başında da dediğim gibi eğer buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.